Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim. Zarife'yi otlatıyorum. Sadece Zarife'yi saldım arkadaşlar. Nazlı biraz hırçınlık yapıyor. Sağa sola saldırıyor. Zarife'yi otlattırmıyor. Sürekli hoplayıp zıplamak istiyor. O yüzden sadece Zarife'yi saldım. O biraz zor alıştı ama. Yavrusu ahırda ya, kapının önüne gidip gidip bağırdı. Yavrusunu da istedi. Yavrusu da emer onu. O yüzden sadece Zarife'yi saldım. Zarife'yi bekliyorum şu an. O otlanıyor. Şuradaki mutlu aile tablosuna bakın hele. Herkes annesinin üstüne çıkmış. Bunlar da böyle kafesteler maalesef. Diğer büyükler de kümesteler. Annelerin üstüne çıkıyorlar. Kanat çıkardılar arkadaşlar. Şimdi kuyruk çıkarıyorlar. Bakın bir şeyden rahatsız oldular ama neden? Bir şey hissettiler. Ya Zarife'den korktular. Şimdi ben buralardayım ya. Bu büyükleri de salacağım bakalım. Hayvanlar sıkıldılar sabahtan beri. Ben buralardayım. İnşallah bir şey olmaz. Umut'un annesi dışarıda ya. Nasıl bağırıyor. Küçükleri de saldım. Nasıl uçmak. Ay nasıl özgürce hareket ediyorlar. Baksanıza Allah'ım. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Nasıl mutlular. Nasıl koşa koşa gidiyorlar. Sizi tüy yumakları sizi. Ya. Kot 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 kot. Gittiler. Üç gruba ayrıldılar. Bir grup burada var. Bir grup orada geziyor. Bir grup da orada ne bulduysa yavrularına çağırıyor sürekli. Bıt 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 bıt.
Bahçedeki dikenleri kesecektim arkadaşlar. Hani ben yabani enginar diyorum ya. Bir ara dedim hani onları temizleyeyim de pişirip yumurtalısını yapayım dedim. Vallahi hiç de canım yapmak istemiyor. Üşendim. Temizleyeyim dedim. Bahçede dikenli dikenli. Ama şimdi hayvanı da saldım. Bilemiyorum yani ne yapayım. İnşallah bunları da bir şey almaz. Korkuyorum. Buluyor, onlara veriyor. Buluyor, onlara veriyor. Hava da güzel arkadaşlar. Ne sıcak ne soğuk. Esiyor bir de güzel güzel. Öyle dedim hayvan da çıksın bir dolaşsın. O da bunaldı iyice. Diğerleri de bunaldı ama hepsini aynı anda çıkardık mı her şey birbirine giriyor. Nazlı'nın zaten ağzı hiç yerde değil. Ağzı hep ağaçlarda. Hiç yere koymaz ağzını. Hep ağaçlarda. Nazlı'nın bundan önceki hayatı keçiydi galiba. <coughs> Sanırım keçiydi. Hayvan yerde hiç otlanmıyor ya. Ağzı hep yukarıda. Zarife de öyle. Zarife de. Zarife de anca otlanmaya karar verdi. Az önce hep ağaçlardaydı ağzı. Dur kızım, yapma kızım, otlan kızım. Anca bir sakinleşti, kendine geldi. Bayağı bir muşmula ağacında kendini kaşıdı. Hatta muşmula ağacını bayağı bir salladı. Yapraklı çiçeklerin yaprakları düştü yere, o kadar kendini kaşıdı yani. Hatta tüylerini bile bırakmış. DNA'sını bırakmış Zarife. Bakın. Zarife'nin tüyleri. Kaşırken bırakmış orada. Pişmaniye gibi duruyor. Nasıl bir insanım ben de ya. Vallahi hayvanın kaşıdığı, yani kaşırken bıraktığı tüyü pişmaniye geldi aklıma. Olsa da yesek. Şimdi ben bir taraftan Zarife'yi gözetliyorum, ağaçları yemesin. Bir taraftan da civcivleri gözetliyorum. Bir şey yemesin. Vay vay vay. Vay vay vay. Böyle de bir durumun içindeyim şu an. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok. Bakın gitti şimdi de nar ağacında kaşıyor kendini. Nar ağacının kalınlığı ne ki boynuzun kadar anca. Zarife. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. <laughs> Bunlar koşarak geldiler. Ben Zarife'yi çağırıyorum. Allah'ım yarabbim. Vallahi Zarife sizi ezer, gitmeyin. Zarife'nin tavuğa, civcive tiki var. Gördüğümü kuduruyor.
Öbür evin önüne gidiyor. Bayağı esiyor burası. Uuu. Ne oluyor Zarifeciğim? Niye tepişiyorsun? Baksanıza bunları hep kesmem lazım. Çünkü şuradaki gülü sıkıştırıyor. Şurada minik minik açan bir gülüm var. Onu sıkıştırıyor. Şöyle güllerim yavaş yavaş açmaya başladı. Fırsat bulursa. Gitme kızım be. Aman. Ayakta dura dura yoruldum vallahi, oturdum. Zarife Hanım bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Durmuyor ki. Rahat rahat otlanmıyor. Açılmadı. Şunlar bakın damar otu. Benim bahçe böyle damar otu dolu. Bu biraz daha büyüdüğü zaman bundan sarma bile yapılıyor yani. Mesela karışık otlarla ya da sade böyle pirinçle bulgurla yemeği de olur. Böyle bunlar. Buralar bakın dolu damar otu. Bu da diş otu. Mesela Aziz Allah ezan, ikindi ezanı da okunuyor. Bu da dişini ağrıdığı zaman çiğniyorsun ağzında, diş ağrısını gideriyor. Böyle Zarife bunları otlanıyor. Bahçe dolu. Damar otuyla diş otu. Bakın. Bu da kara hindiba. Kara hindiba, diş otu, damar otu, yabani enginar, ballı baba. Her türlü ot var. Çok da esiyor. Zarife otlanıyor hala. Biraz daha otlansın, koyacağım ahıra. Ben de biraz fazla ayakta duramıyorum. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra o dikenleri keseceğim inşallah. Nasıl esiyor bugün? Elimdeki telefon sallanıyor vallahi rüzgardan. Bihter'e bakın. <laughs> Oralarda saftirik saftirik duruyor. Küçükler de şurada arkadaşlar. Görünmüyor. Elma ağacının dibindeler. Büyükler şurada.
Zarife dışarıda, civcivler dışarıda arkadaşlar. Dolayısıyla eve giremiyorum. Hazır dedim giremiyorken şu bahçedeki ısırgandır, dikendir, onlardan bir kurtulalım bakalım. İyi seyirler.
Burası tamam arkadaşlar. Bir de şu tarafa bakalım. Sıkılmıyorsunuz değil mi?
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Gel kızım gel, gel, gel. Gel kızım gel, gel. Gel bir, gel, gel, gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Nasıl hemen fark ediyor arkadaşlar dikenini, pisliğini, ısırganını alınca. Çim biçme makinesiyle biçmiyorum özellikle. Çünkü hayvan otlansın diye. Burası sırf ot ama hayvan otlanmadı diken olduğu için. Orayı da otlanamadı dikenlerden dolayı. Şimdi temizledim, rahat rahat otlanır. O tarafları da aldım. Gördüğünüz gibi bir araba ısırgan ve diken. Başka hiçbir şey yok. Isırganla diken. Yine var biraz daha. Onları da bir alayım. Ondan sonra Zarife'yi ahıra koyayım. Civcivleri de toparlayayım arkadaşlar. Daha saat kaç bilmiyorum. Erken mi geç mi? Saat 5.30 anca. Anca. Zarife de sıkıldı artık. Yavrusunu istiyor. Hiç beklemezdim yani evin etrafında bu kadar diken olacağını.
Son şuradaki ısırganları da alayım arkadaşlar. O zaman bitiyor. Demek ki el sürmeyeyim. Her yer dikenlik oluyor, ısırganlık oluyor. Orman gibi olur vallahi el sürmesem. Hadi hadi yapma. Yapmadan olmuyor işte. Bakın bir el arabası dikenle ısırgan çıktı.
İyi bari arkadaşlar. Bahçem dikenden, ısırgandan arındı. Ne kadar eldivenle de yapsam tabii ısırganlar ısırdı. <laughs> Olsun. Temiz oldu en azından. Uy. Zarifem de otlanıyor. Arkadaşlar. Şimdi saat 6'da eve gireyim. 6.30'da eşim gelir. Geldiği gibi hemen yemek yemez. Çünkü önce bir kendine fırsat verir, dinlenir. İsterse yıkanır, isterse elini yüzünü yıkar. Bir dinlenir. Ondan sonra biraz uzanır. Saat 7.30 gibi otururuz sofraya ya da en geç 8. 8'i bulmaz da. Ben şimdi Elif'i de çağırayım. Şu civcivleri kafese koyalım. Büyükleri kümese koyalım. Zarif otlanmak istiyorsa otlansın. İstemiyorsa onu da bağlayalım. Öyle yani. Biraz dışarıda hava almış oldum. Hem bahçemi toparladım hem hava aldım. Ne kaybettim? Hiçbir şey kaybetmedim arkadaşlar. Hareket ettim. Bahçemde kafama takılan zararlı otları aldım. Hayvanım hem daha rahat otlanıyor. Diken, öteki türlü diken battığı için ısırgana, dikene yaklaşamıyor. Oralar hep kalıyor otlu. Şimdi rahat rahat otlansın. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.